Şimdilik bu kadar.
Tamam hocam.
Hocam çantadan da
Evet arkadaşlar, şimdi Işıl'ın online dersindeyiz ve kapattım mikrofonu da kapattırdım Işıl'a bizi duymasın diye. Dersiniz ne Işıl?
Matematik.
Matematikteyiz. Evet, şöyle göstereyim bakayım.
Öğretmenim şimdi haftayı mı
Sizler de mutlaka online böyle işliyorsunuzdur. Ne zaman açılıyor okullar Işıl'cığım?
Ee, şey aslında yirmi üç Kasım'da açacaklarını söylüyorlar. Ama duydum. Aa, pazartesi okulu aç dedi.
Ne dedi? Bu pazartesi mi? Oo, o zaman yakında başlayacak o zaman. Bu pazartesi olabilir.
Pazartesi dedi.
Evet arkadaşlar, bu arada evet, okulun ne hangisiydi bakayım, bilmeyenler öğrensin.
İki gün var. Özel Özcü Ortaokulu.
Özel Özlücü Ortaokulu Bursa Nilüfer'de değil mi Işıl'cığım?
Evet.
Evet, bu arada bugün ne, ne videosu çekiyoruz? Işıl'ın ders çalışmayla ilgili rutin videosu çekiyoruz.
Ders çalışıyorum.
Çünkü buradan Instagram'dan yayınlamıştık dün ne videosu çekelim diye, en fazla bunu istediniz diye bunu çekiyoruz değil mi Işıl'cığım? Evet, bakacağız şimdi bir gün boyunca bakalım Işıl dersle ilgili hem online hem de evde neler yapacak arkadaşlar, neler yapıyor onu birlikte göreceğiz bu videoda, tamam mı?
Babiş. Servisler ayarlanırsa bu hafta gidiyormuşuz.
Oo, o zaman açılıyor arkadaşlar yakında okullar. Sizin de tabii açılanlar vardır, açılmayanlar vardır. Bakalım hep birlikte göreceğiz, değil mi?
Evet.
Hadi devam edelim o zaman videoya. Hadi devam edelim. Diğer aşamalarda bakalım neler yapacağız, tamam mı?
Devam edelim.
Hadi bakalım, görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Evet, onlar da kim dediyse artık, hangi arkadaşın dediyse. Matematik dersinin de sonuna yetişmişiz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi başka neler yapacağız.
Onlar da size görüşürüz yapıyor.
Evet, devam edelim hadi.
Love you.
Niye? Kimle konuşuyorsun? Ha, yine mi paşayı aldın?
Şey seviyorum.
Evet Işıl'cığım, arkadaşlar geç bakayım şuraya. Ee, bugün ne olmuş biliyor musunuz? Tam online derste anlatsın size Işıl. Ben dışarı çıkmıştım Işıl'a kalemler falan almaya. Ha şu bu arada göstereyim. Şunları aldım. Çok güzel. Işıl çok sever böyle bebek mavisi, lila ve e, fıstık yeşili renklerini.
Evet. <laughs> İngilizce dersindeydik.
Ha.
Sonra deprem oluyor dediler. Ondan sonra bir anda
Bir dakika, deprem oluyor dediler mi? Yoksa sen depremi kendin hissetmedin mi yani?
ben daha hissetmedim, deprem oluyor dediler. Sonra ben de e, olmadı falan diye etrafa bakıyorum. Sonra bir anda <laughs> sallandı.
Allah Allah, farklı farklı zamanlarda mı oldu acaba?
Böyle oturdum sandalye falan. Bilmiyorum, geç gelmişti o.
Ee, ondan sonra babacığım?
Ondan sonra işte herkes deprem oluyor falan diye bağırdı. <laughs> Ondan sonra işte hoca dedi ki güvenli bir yerin altına geçin dedi. Ben de direkt buraya <laughs> geçtim.
Evet, aslında bu sizin için tam bir şey olmuş. Gerçekçi bir tatbikat gibi olmuş dersteyken deprem olması. Online dersteyken hem de. Öyle değil mi?
Biz bir kere okuldayken de olmuştu. Ben bilişim, yani biz bilişim dersindeydik ama hissetmemiştik. Bir baktık herkes bahçede.
Ne yapmak gerekiyor peki bu gibi şeylerde?
<laughs> Kendini korumak için önce yani göstereyim mi şimdi?
Göster. Hadi göster. Hadi bakalım. Ne kadar biliyormuş arkadaşlar Işıl, bakalım.
Ay.
Siz de görmüş olun. Hazırlıksız yapıyoruz videoyu biliyorsunuz ha?
Mesela burası güvenli mi? Güvenli değil mi burası?
Yani güvenli olabilir, bir tane dolap yanı sonuçta.
Evet.
Yatak, dolap.
Şöyle kafanı koruyacak bir şekilde bu şekilde durman gerek.
Evet, evet, evet. Kafamızı koruyacak şekilde ve çömelerek iyice, hani cenin pozisyonu, annenin karnındaki pozisyon, değil mi? En güzel pozisyon o aslında.
Evet.
Evet. Peki Işıl'cığım, e, ne?
Bir şey daha. Sen yokken kapıya biri geldi. Sen kapıyı açma demiştin.
E,
Ama Sonra ben de adamın elinde bir kutu gördüm ve kargo olduğunu düşündüm.
Evet, bence çocuklar yalnızken evde kapı çalınınca anne baba olmadığı biliniyorsa açmamakta fayda var diye düşünüyorum.
Ve kargo olduğunu düşündüm. Kapıyı açtım. O da dedi ki işte senin ismini söyledi. Ondan sonra ben de babam evde değil şu an dedim.
Ve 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 ne geldi?
<laughs> Ondan sonra
Ve ne geldi, ne geldi, ne geldi? O arkadaşlar bakın Işıl'a ne aldık? Tekerlekli bir ayakkabı. Bakalım bununla Işıl nasıl kayacak? Ne zamandan beri benim almamı istiyordu bu ayakkabıları. Öğrenecek tabii daha nasıl kayılacağını, nasıl yürüneceğini falan.
biraz biraz sanki böyle <laughs> öğrendim gibi. Bilemiyorum.
Hem bunlar tekerlekli hem de tekerlekler çıkartılarak normal ayakkabı şeklinde de oluyor değil mi Işıl?
Evet ama bazen böyle parmak ucuna yürümediğim zamanlar kayıp düşecekmiş gibi hissediyorum.
Evet, peki şimdi ders rutinine devam edeceğiz. Bundan sonra ne yapıyoruz? Online derslerimiz bitti. Sonra ne yapıyoruz?
Ee, ders çalışıyoruz. Ödev varsa ödev yapıyoruz.
Varsa değil, söyle işte, hangi ödevlerin var?
Onu telefonlara ben kaydediyorum şimdi, bakmadım ki.
Ha, şu an telefonda diyorsun yani.
Evet.
Ha, peki. Hadi o zaman şimdi arkadaşlar online dersler bitti. O yüzden bugün cuma biliyorsunuz. Yarın cumartesi.
Evet.
E ya bu arada depremin de merkez üssü İzmir'miş. İzmir'deki inşallah, ben İzmir diye duydum.
E Balıkesir. <laughs> Bilmiyorum.
Yani inşallah kimseye altı nokta altıymış.
<laughs> Altı nokta bilmem bilmem.
Çok da büyük bir deprem. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır.
İnşallah.
Yani olan varsa Allah rahmet eylesin. İnşallah yoktur. Geçmiş olsun diliyoruz. Başta merkez üssü olmak üzere bütün hisseden her yere arkadaşlar. İnşallah bir daha böyle şeyler olmaz tabii ki. Değil mi? Evet, şimdi ders rutinimize devam ediyoruz.
Devam.
Önce biraz mola veriyoruz. Online dersler bitti diye dinleniyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, görüşürüz az sonra.
Kişi. Evet, şu an canlı yayındayım ama daha biri gelmedi galiba. Biri geldi. Buket Öztürk. Merhaba herkese. Buradan bir de aynı zamanda video çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, size şöyle söyleyeyim. İzmir depremi hakkında e, geçmiş olsun diliyorum size ve İzmir'de olanlar var mı merak ettim. İzmir'de olanlar söylesin bakayım. Ecim, ben de seni seviyorum. Kamerayı gösterir misin demişsiniz. Dur göstereyim. Şurada kamera. <laughs> Yatağın üzerine koydum. seksen dört kişi. Merhaba. <laughs> Neden eskisi gibi çok video çekmiyoruz? Yani hem okullardan dolayı yani hem de koronadan dolayı böyle çok dışarı çıkıp gezemiyoruz. İyi. Sen nasıl <laughs> gidiyorsun Elif? İstanbul'dan hissettim. Ben de burada hissettim. Hatta online dersteydim. Böyle oturuyordum burada, tam burada. Bir anda sallandı böyle. <laughs> Ben de şok oldum tabii ki. Hiç kimse görüntüsünü, sesini falan açmıyor. Bir anda herkes sesini açtı. Konuşmaya başlıyor. Hoca diyor, ben soru sorduğumda da böyle yapın diyor. <laughs> Seyda ve Derya, İzmir. Geçmiş olsun. İzmir'de hatta bir, e, bir sürü bina ne yıkılmış sanırsam, internette paylaşıyorlar. Ya çok tatlısın demişsin Şevval Senkal. Teşekkür ederim. Cemre selam. Cemre Semerci gelmiş. Selam. Ne yapıyorsun <laughs> demişsin. İyi, sen ne yapıyorsun? En sevdiğim ders. En sevdiğim ders galiba ben matematiği seviyorum. Günde kaç soru çözüyorsun? Yani en az yüz çözüyorum. Işıl baban nerede? O şu an içeride. <laughs> Seni çok seviyorum yazmışsın Azra Y K T. Ben de sizi seviyorum. <laughs> Ee, ne haber demişsin yani?
Babiş.
Efendim.
Hiç canlı yayını bu kadar uzatma istersen. Cemre mi var?
Hı hı.
Cemre selam. Merhaba.
Ay telefona bir şey oldu, bir saniye. <laughs> Kuş korktu. Kuş uçtu. Hangi okula gidiyorsun? Arkadaşlar ben Özel Özlüce Ortaokulu'na gidiyorum. Ee, Bursa Özel Özlüce Ortaokulu. Okulda bacak bacak üstüne atıyor musun? Yani yanlışlıkla fark etmeden attığım oluyor yani ama öğretmene saygısızlık oluyor sanki. O yüzden yani fark ettiğim anda düzgün oturuyorum. Son kez üç ismi okuyup bitireceğim. Sudenaz selam, Dilanur selam, Barış selam. <laughs> Herkes ismini yazıyor. <laughs> Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. I love you baby. Evet arkadaşlar, şimdi Instagram canlı yayınımı bitirdim. <laughs> Paşa korktu. <laughs> Şimdi şurada benim e, yeni kendi özel hesabım olan. E, şurada Instagram hesabım var. Babam buraya bir yere çıkaracaktır. Ve şimdi yemek yemeye geçeceğim. Ondan sonra da tabii ki ders çalışmaya devam edeceğiz sizinle beraber. Ders çalışırken de önce ödevlerimi bitireceğim. Çünkü önemli olan daha çok önce öğretmenin verdiği ödevler. Ondan sonra da testlerimle başlayacağım. Şimdi yemek yemeye gidiyorum ve ondan sonra da beraber sizinle ders çalışmaya devam edeceğiz.
Işıl, ben geldim. Ve kamerayla geldim. Evet, devam ediyorum şimdi. Bakayım tut. Şimdi bundan sonra e, kamerayı sana vereceğim. Bundan sonrasında nasıl ders çalıştığını, neler yaptığını arkadaşlarına kendin göstereceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ha bu arada ne getirdim sana?
Hmm, neydi bunun ismi? Altın çiğ miydi?
Altın çileği. Evet, ilk defa ben hayatımda yedim ve ben çok beğendim.
Evet.
Işıl da beğendi diye versene bana da bir tane bu arada.
Domatesle e, şey çilek tadı geliyor. Böyle yapış yapış değişik bir şey.
<laughs> Güzel bir şey ama.
Elle ellenmiyor ama asla. Yapış yapış.
Evet, bu arada hadi bakayım şimdi nerede kaldın, ne yapıyorsun arkadaşlar? Bir süredir Işıl kapattı odaya kendisine. Ben de orada film falan izliyordum. Neler yaptın? Önce onu göster.
Şimdiye kadar elli soru çözdüm. Sosyal bilgilerden yirmi beş.
Nereden çözdün?
Hatta kontrol ettim.
Evet, Işıl'ın... Ha bu arada öde, önce ödevini göster. Ödevini.
Timon.
Ödevini nereden yaptın? Hangi ödevin vardı? Hangi dersten?
Ee, at, matematik atölyemden.
Matematikten ne ödevi vardı?
Dur bulayım.
Ha ben biliyorum, doksan beşinci sayfaya kadar yapılmayanlar yapılacaktı. Ya, doğru mu hatırlıyorum?
doksan değil. Ay doksan beş değil, doksan.
Kaç? doksana kadar ama. <laughs> Hadi bir göster bakalım o zaman bize.
Yani şöyle seksen beşten ne başlıyordu? Buradan bir sürü <laughs> işlemler karışık karışık.
Bakayım bakayım. Ha, evet, bakayım.
<laughs>
Ha, kesirler yani. Arkadaşlar yedinci sınıfta olanlar varsa bizi izleyenlerden siz de herhalde kesirler bölümündesinizdir değil mi?
Hı hı. Yani aslında o konuları şu an tekrar ediyor gibi bir şeyiz.
Ama kesirlerde bölme, çarpma, sadeleştirme onları işliyorsunuz değil mi şu an?
doksan. Evet. Daha önce çözdüğüm testleri göstereyim mi? Hani beş gün boyunca.
Ha evet evet. Arkadaşlar geçen haftadan beri geçtiğimiz evet pazartesiden beri e, ders öğretmenleri Dilek Hanım ne verdi size ödev olarak?
beş gün falan oldu alayım alayım.
Her gün yüz soru çözülecek.
En az yüz.
En az yüz soru ve karışık derslerden. Işıl da pazartesiden beri yüz soru çözüyor her gün ve beş yüz soru oldu.
<laughs> Bunu bu kitapta e, ay <laughs>
Hangi kitaptan? Hangi kitaptan bakayım? Bakayım ne o kitap hangisi?
Hmm, tüm dersler soru bankası.
Tüm dersler var.
Evet.
Şu an bak Türkçeden Türkçeden
Bakalım şöyle bir. Türkçeden çözdüklerine bakalım. O zaman muhtemelen şu ana kadar yüz soru falan Türkçeden, yüz soru fenden, yüz soru sosyalden falan olsa, yüz soru da matematikten.
um, evet.
Yani yüz yirmi beş falan oluyor.
Ya şöyle göstereyim <laughs> direkt.
Hangisini gösteriyor şimdi?
Um,
Ha dur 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 gördüm işte orada. O hangi ders?
sosyal.
Ha o zaman belli bölümlerinde belli dersler var.
Bazılarında ama bazılarında sözüm ne yapacaktı hoca? Kendi konumuza kadar da bitirmiş olabilirim. Hatta sosyali de öyle yaptım <laughs> galiba.
Hmm, anladım anladım. Tamam, sosyal öyle.
Falan filan diye gidiyor.
Peki hani hani fene bakalım, fene bakalım. Fen yaptın mı?
Hani hani nerede? Bu İngilizceymiş. <laughs> Evet.
İngilizce'de yaptın mı? Ha iyi, tamam, güzel.
Bak renklerden ayırt ediyorum bunları baba.
Ha o fen yani fen.
Bak fen mor.
Ha şey şu başların diyorsun. Anladım anladım. Bakayım fenden kaç soru çözmüşsün? Başladın şimdi oradan. Evet. on buradan, on buradan, yirmi. Evet yirmi yedi, on yedi daha otuz dört. Yine birden başladı. on daha kırk dört. Oo sen sadece fenden bile elliden fazla soru çözmüşsün.
Feni çünkü bizim konumuza kadar bitirmiştim. Hoca sözlü yapacağım demişti. Ama sonra yapamadık. <laughs>
O zaman yüz sorudan fazla galiba fenden sadece zaten çözmüşsün. Tamam yani beş yüz tane falan çözdün o zaman.
Evet. Evet vardır.
Peki şimdi ne yapıyordun onu göster bize o zaman. Ondan sonra kamerayı sana vereyim ben, tamam mı?
Ee, ben şunlardan da e, yirmi beş bak.
Aa, arkadaşlar bu arada bu okulda işlenen kitap Atölyem serisi değil mi?
Evet, ondan ödev veriliyor. Evet.
Evet. E, bu sarı kitaplarda hangisiymiş? Hız yayınlarını bunu e, hani e, soru çözmek için aldırttı öğretmen.
Bundan yirmi beş, bundan yirmi beş çözdüm. Yani matematikten yirmi beş soru, sosyal bilgilerden yirmi beş soru çözmüşüm.
Evet.
elli soru olmuş.
Evet, daha doğrusu onları ben aldım. Öğretmen şunu alın bunu alın demedi.
Evet.
Sadece soru bankası alın dedi. Biz de farklı yayınlardan farklı soru bankası aldık.
Şimdi de Türkçe'ye geçtim. Buradan da yirmi beş çözeceğim. Fen bilimlerinden de yirmi beş çözünce yüzü tamamlamış oldum. yirmi beş tane iki üç test falan oluyor.
Evet. Peki şu an neredesin? Onu da göster.
Şu an Türkçe'de
Hadi bir soru çöz bakayım Türkçeden. Daha doğrusu en son çözdüğün soru hangisi ise oradan devam et bakalım sana.
sesli okuyarak mı çözeyim?
Ha?
Sesli.
Evet, sesli bir tane sesli duyalım. Nerede kaldın?
Sesin kötü olabilir.
Nasıl sesin kötü?
<laughs> İkinci soruda kalmışım.
Saçmalama. Evet hadi ben de göstereyim böyle arkadaşlarına bakayım. Oku.
Dedemin bahçesine ektiği gül tohumları filizlenmişti. Gül fidanları büyüdükten sonra dedem fidanların köklerindeki toprağı çapa yardımıyla havalandırmaya başladı. Güllerin açmasıyla bahçeyi müthiş gül kokusu sardı. Bu parçada geçen aşağıdaki sözcüklerden hangisi bitki bilimi terimleri sözcüğünden yer almaz? Gül e, bitki biliminin terimlerinden yer alır.
Evet.
Kök de alır.
Evet.
Tohum da alır. Ama koku e, koku burun diyelim mi?
Koku neydi alır? Ya daha çok bence kozmetik gibi oluyor değil mi?
Ha, o, o da olabilir.
Koku. Evet, koku almak biraz da biyolojiyle alakalı da olabilir.
Koku böyle daha çok genel bir şey oluyor aslında.
Doğru doğru. O kokunun şeyle alakası yok yani.
Evet.
Bitki bilimiyle alakası yok değil mi?
Evet.
Doğru. Bence de bence de doğru. Birincisini de ben yapmıştım. Birincisi ne, ne yapmış bakayım? Cümlelerin hangisinde yüksek sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştı?
Bu arada bu ilk ünite olduğundan dolayı böyle, yoksa mecaz anlamları falan biz çoktan geçtik.
Aa, evet evet evet. Yüksek taraftar, yüksek, masanın yüksek olması, yerden yüksek, yüksek sosyete.
Yüksek sosyete.
Evet, o bildiğimiz anlamdaki bir yüksek değil, değil mi?
Evet.
<laughs> Yani ünlü kişiler falan demek istiyor yani, öyle değil mi?
Evet.
Evet, o zaman ben şimdi vereyim mi artık sana?
Tamam.
Ya arkadaşlar bir de size şey söyleyeyim ben. Işıl'ın okulu olan Özel Özcü Ortaokulu'nun da videonun sonunda size şeyi vereyim bizim Instagram'la, onun da Instagram'ını bir vereyim. Çünkü zaman zaman onlar da Işıl'ın hiç görmediğiniz fotoğraf ve videolarını da paylaşıyorlar diğer öğrencilerle birlikte. Onu da oradan hem takip edip Işıl'ı bu şekilde takip edebilirsiniz.
Evet.
Zaten bu pazartesi de herhalde okullar mı açılacakmış? yirmi üçünde mi açılacakmış ben tam bilmiyorum.
Lütfen açılsın.
<laughs>
Özel okullar erken açılıyormuş. O yüzden pazartesi olabilir.
Işıl artık özledi okulunu. Siz de özlediniz mi okulunuzu?
Ben özledim, çok <laughs> özledim.
Evet. Hadi o zaman ben sana veriyorum şimdi. Bundan sonra sen devam et arkadaşlarına.
Tamam.
Bir de hikaye kitabım vardı galiba. Bir hikaye kitabı da e, almıştık.
Ha evet, ee, şu onu da göstereyim. Sunay Akın Ay Hırsızı diye bir kitap.
Bugün aldık.
Hoca önermişti bize bu kitabı.
Evet, onu şimdi okuyacaksın değil mi bu akşam ona?
Ee, evet, galiba içerisinde birkaç tane hikaye var diyor.
Hı hı.
Mimar Sinan hangi camimi inşaatta buluştu? Enver Paşa'nın uçağı kaç kez düştü? Piri Reis'in haritası toprak Topkapı Sarayı'nın nasıl bulundu?
O ne be? Ha, diğer diğer şeyleri mi?
İstanbul Boğazı'nı yürüyerek geçen bilmem bilmem ne.
Tamam, anladım anladım anladım.
<laughs> İstanbul Boğazı'nı yürüyerek geçen ne?
Tamam. O ne be? Onu ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ha, o şey olabilir mi? Hani bir kere buz tutmuş eskiden yıllar önce. Yürüyerek geçiliyormuş o sırada buz tuttuğu için.
Neyse, okuyunca öğreneceğim.
Olabilir, olabilir. Hadi o zaman tamam.
Ben de merak ettim şu an.
Ben sana veriyorum kamerayı. Sen istediğin gibi buradan devam et videona.
Tamam, elli soruyu çözdükten sonra e, kitaba başlayalım.
Arkadaşlar siz de böyle bol bol kesinlikle soru çözün. Sadece öğretmenlerinizin verdiği ödevlerle falan yetinmeyin. Ancak böyle başarılı olursunuz. Pratiklik böyle kazanırsınız, tamam mı? Işıl gibi yapın yani. Evet, tabii arada bir de ders yaparken meyvedir, ne bileyim sudur, meyve suyudur, böyle ufak tefek atıştırmalıklardır. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Hem de zihniniz açılır az az, değil mi? Monotonluktan kurtulursunuz.
Evet, bu arada ben ders çalışırken nedense böyle garip garip sesler çıkartabiliyorum, <laughs> bağırabiliyorum falan.
Ne gibi be?
<laughs> Canım sıkılınca yapıyorum, şarkı falan söylüyorum.
Ha şimdi ha şimdi ben Şimdi ben gidince tamam, o zaman doğal davran ki arkadaşlarına neler yaptığını görsünler bence.
Hayır işte. Hayır, ben öyle yapıyorum.
Işıl'a veriyorum kamerayı.
Hmm, dur dur öyle kur bence, ondan sonra.
İyi, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ders çalışmaya devam edeceğim ama öncelikle size söylemem gereken bir şey var. Biz bir video çekiyoruz. Okulla ilgili bir video. O okulun online dersle ilgili olan kısmını çektik ve pazartesi günü okullar açılınca okulun tanıtım videosunun geri kalanını <laughs> çekeceğiz ve onu izlemeyi unutmayın. Ve şimdi soru çözmeye devam edelim. Sesli okuyacağım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karalamak sözcüğü yay ayraç içinde verilen anlamda kullanılmamıştır? A. İçeri girdiğimde deftere telaşla bir şeyler karalıyordu. Mecaz anlam demiş. B. Nazlı bebek evin bütün duvarlarını karalamış. Gerçek anlam demiş. Bu doğru. Öğretmen sınav kağıdında yanlışlarımı karalamış. Gerçek anlam demiş. Bu da doğru. Derse girmeyen öğrenciyi sınıf arkadaşları karaladı. Ha, kızmak anlamında mecaz anlam demiş. Şimdi verilen anlamlardan hangisi kullanılmamıştır? Adana Ç- mecaz anlam diyor çünkü Adana.
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make.
Peki <laughs> bu kitap testini çözenler için şu an cevap anahtarı oluşturuyor <laughs> olabilir miyim? Neyse ben susayım, <laughs> çok konuşmayayım. Ama biz öbür şıkları da ne olur olmaz bakalım. Arkadaşlar öyle direkt şıkka atlanmaz tabii ki. <laughs> Bunu herkes bilir. Mesela bazen öyle yanlışlıklar yapabiliyorsunuz. <laughs> Yapmamaya dikkat etmemiz gerekir. Evet biraz e, ne çileği deniliyordu buna? Altın çileği, bundan da yiyelim. Bu arada arkadaşlar kimler altın çileğini çok seviyor? Domatesde böyle çilek tadı var, bilmeyenler için söyleyeyim. Kurşun ağır bir madendir. Hmm, gerçek anlam demiş. Bu da yanlış galiba.
Hayır. Kurşun gerçekten ağır bir maden.
Ağırın altını çizmiş. Ne?
E tamam, ağır. Ağır yani ağırlık olarak ağır.
Hı. Ne bileyim ben mecaz anlam olarak kullanmış sandım.
Hayır, o gerçek anlam.
Sen beni mi dinliyorsun?
<laughs> Dinledim, diğer odadan duydum. <laughs> Neyse tamam, kapatıyorum kapını, hadi devam et.
Tamam, doğru bu.
Bu arada bir şey ekleyeceğim. Arkadaşlarımıza söylemeyi unuttuk. Ayrıca biz bunu çalışırken Işıl'cığım yanlış yapıp yapmadığımızı nereden öğreniyoruz?
Hmm, bunun bir uygulaması var.
Evet, uygulaması var. Uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. Orada video...
Ama ben bunu daha çok matematikte çözemediğim sorularda kullanıyorum. Bunlar şu anlık basit geliyor bana.
Evet ama ne, ne kadar, ne kadar güzel. Her soru her soruyu video olarak öğretiyor değil mi?
Evet. Hem de tek tek anlatarak soruyu sizinle beraber çözüyor.
Neyse hadi devam et. Tamam, tamam.
Neyse devam edeyim ben. Baba! Bir şey soracağım.
Ne soracağım? Hı, söyle.
Buna göre hangi sözcüğün sözcükteki ilk anlamı yanlış yazılmıştır? Mesela soğuk hani üşümek anlamında falan kullanılıyor ya. Küçük demiş burada. Makam, rütbe, derece bakımından daha aşağı olan kimse. Burada daha aşağı olan küçük düşürmek bakımından mı kastetmiş yoksa küçük boylu olarak mı?
Hayır. İlk ilk hayır. Hayır. İkisi de değil. Makam ve mevki anlamında.
Ha, oh.
Yani mesela birisi yüzbaşıdır, birisi üsteğmendir.
Tam bu yanlış.
Üsteğmen daha küçüktür. Anladın mı? Ama bu sözlüğün ilk anlamı değil. İlk anlamı büyüklük, küçüklük olarak, yani cisim olarak, kapladığı yer olarak.
İş yapan küçük. Peki ben neden küçük derken küçüldüm böyle?
<laughs> <laughs> Çünkü galiba çok doğru düşünemedin.
Benim o beynim gitti bir anda böyle <laughs> gidip geliyor.
Utandın galiba.
Take time for your feelings. But you have to admit, I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me.
Al sana fındık getirdim.
Kavruttum ha. Ay elim yanıyor.
<laughs> Ya, evet evet. Biraz sıcak.
Ama çok güzel, çok seviyorum ben kavrulmuş.
Fırında fırında kavurmayı ben de çok seviyorum. Evet, yine kapıyorum.
Yakmadığın sürece güzel oluyor. <laughs> Geçen çekirdeği yapmış arkadaşlar. Yakmış. Paşa yemeye çalışıyor böyle. Yemiyor kuşcağız. <laughs> Arkadaşımın cevaplarına bakarak kontrol ediyorum. Denizli, Bursa, Acat. D B Acat. <laughs> Siz de böyle okuyorsunuz mu aklınızda kalsın diye? D B Acat. Bu arada full çektim. Mükemmel. Çok zekiyim <laughs> falan diyormuşum. Evet arkadaşlar, şimdi Türkçe de, e, dersi tabii ki daha bitmedi çünkü yirmi beş soru çözmemiz gerekiyor. Ama sizinle beraber ancak bir test çözebildim, yoksa canınız sıkılabilir <laughs> şahsen. Ama yani ben soru çözmekte eğlenceli olduğumu düşünüyorum. Gayet de eğlenerek kendi başıma gülerek <laughs> çözüyorum. Sizinle beraber kitap okumaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kitap okumaya geçtik ve Türkçe öğretmenimin önerdiği kitap Ay Hırsız adında Sunay Akın'ın yazdığı bir kitap. Piri Reis'in haritası Topkapı Sarayı'nda nasıl bulundu? Atatürk neden hiç uçağa binmedi? Güzel şeyler var. Hem de yabancı isimler de var ve Türk isimler de var. Bu arada fındığımızı unutmamalıyız. Bu kitap ilgimi çekti gerçekten. Ve sizle beraber ilk sayfayı okuyacağım. Apollo on bir dünyadan ayrılırken. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının sonbaharlarında Amerika'nın Ohio eyaletindeki bir çiftlikte tahıl kamyonunun arkasında atlayan bir adamın yüzüğü kamyon kasasını çevreleyen çengellerden birine takılır ve parmağı kopar. <laughs> Parmağı kopmuş. Adam büyük bir soğukkanlılıkla kopan parmağını yüzükle birlikte asılı kaldığı yerden alarak içi buz dolu bir kaba koyar. Bu çok iğrenç bir şey. Parmak Kentucky Kuyu Hastanesi'nin mikro cerrahi kliniğinde yerine başarıyla dikilir. Adamın parmağının kopmasına neden olan evlilik yüzüğüdür.
Beyaz perdede herkesi güldürdüğü pilot Vecihi'nin hayatı hüzünle doludur oysa. Evet arkadaşlar, sizle beraber iki sayfa okudum. Şu anlık bence bu yeterli bir şey. Ve ben bu kitabı çok merak ettim. Şu an canım okumak istiyor. Acayip bir şekilde okumak istiyor. Ama sizinle bu kitabı komple okumaya zamanımız yetmez maalesef ki. Ve ay hırsızı deyince, ay deyince aklıma yarın olacak mavi ay geliyor aklıma. Ve mavi ay deyince ne bileyim, acaba gerçekten ay mavi olacak mı? O da var aklımda. Hatırlar mısınız? Şirinler'de mavi ay vardı. <laughs> İzlediyseniz. Evet arkadaşlar, şurada benim yeni açtığım Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Okulumun Instagram hesabı da burada bir yerlerde olacak. TikTok hesabım da burada bir yerlerde olacak. Bunları takip ederseniz çok mutlu olurum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz. Abone ol tuşunun yanındaki küçük zile basarsanız videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan ilk haberdar olursunuz. Yanlış çıkan videoları isterseniz o videolara da gidebilirsiniz. Bunlar da çok eğlenceli videolar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Ben de geldim. Bay bay.
Görüşürüz.